Abiyle biz toplantı halindeyiz burada ama bu iki yaramaz sanki biz onların evindeymişiz gibi bize muamele yapıyor. Sanki onlar bizim evimizde değil de. Ne söylüyorsunuz oğlum? Söyleyin bakayım bana. Heh, ne diyeceksiniz bana? Söyle bakayım. Şunun güzelliğine bak, sıpalar.
Tamam ama kızmayacağım baba.
Kızmam oğlum, gel. Ama uzaktan söyleme bana Vektörcüğüm bak. Yaklaş babaya. Gel babaya Vektör. Yaklaş bana gel. Gel burada söyle gel. Gel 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 gel. Kozmo sen de gel babacığım gel. Gel babam gel. Yaklaşın söyleyin bakalım bana nedir sizin derdiniz? Acayip merak ettim. Şimdi söyleyin bakalım ne diyorsunuz siz? Niye bizim toplantıyı bölüyorsunuz? He? Söyleyin yaramazlar.
Baba Kozmo diyor ki Vector abi senle YouTubers olak mı? Kozmo diyor baba.
<laughs> Kozmo mu diyor oğlum? Emin misin acaba Kozmo'nun dediğine?
Evet baba.
Ha, Kozmo diyor. <laughs> İyi tamam olun oğlum. Kozmo çok güzel söylemiş. Aferin Kozmo'ya. Olun oğlum. <laughs> Spama bak. Ol ol tamam hadi olun. YouTuber olun. Spalarım benim. <laughs> Şunların şirinliğine bak Allah aşkına ya. Spalarım. Ama hadi oğlum.
Bir de Kozmo diyor ki babamın kanalında yapalım, çok takipçi var orada diyor.
Ha, babamın kanalında yapalım diyor. Bak Kozmo'ya bak. Kozmo sen ne yaramazsın. <laughs> Sen var ya sen. <laughs> Kozmo çok zeki düşünüyor. Tamam oğlum onu da yapın. Ama beni oyalamayın. Bak ben burada abiyle toplantı yapıyorum. Bak baba önemli işler yapıyor. Babanın çok yoğun işleri var bak. Babanı burada oyalama Vektörcüm. Baba önemli işler yapacak bak. Anlatabiliyor muyum?
Ne yapıyorsun ki baba?
Baba elektromanyetik fırlatmayla kendi uydusunu 5-10 kiloluk kendi uydularını yörüngeye fırlatacak oğlum. Anladın mı? Yani uzaya baba uydu fırlatacak.
Fırlat fırlat Kozmo'yu da fırlatsana baba.
<laughs> Spa'nın dişi. Ulan işin gücün Kozmo senin ya. Hayır Kozmo'yu fırlatmak falan yok. Ama şimdi beni oyalamayın. Bak babanın işi gücü var. Vektörcüm hadi gidin artık. Gidin hadi oyun oynayın. Hadi gidin oyun oynayın ya.
Tamam telefonu ver de gidek, kamera lazım baba.
Ben sana telefonu verirsem ben ne yapacağım Vektörcüm benim? Telefon falan yok sana. Telefon bana lazım babacığım, ben ne yapacağım o zaman? Telefon falan yok. Gidin hadi. Gidin oynayın hadi. Bak oğlum o kadar oyuncak alın size, gidin oynayın ya.
Ama kamera olmadan YouTubers olunmaz ki baba.
Kamera olmadan YouTubers olunmaz biliyorum ama Vektörcüm senin de söylediğin gibi bu senin problemin Vektörcüm. Bana ne bana ne? Nasıl diyordun? Bana ne bana ne?
O zaman ben de bu sorunu bildiğim gibi çözerim, ne yapayım ki başka?
<laughs> Aynen bildiğin gibi çöz, aferin. En azından sorun çözebiliyor yani. <laughs> Spam benim. Hadi gidin şimdi. Gidin de beni oyalamayın daha fazla oğlum.
Gel lan Kozmo gidelim de YouTubers olalım, gel hadi.
Hadi gidin YouTubers olun. Hadi. Oo. <laughs> Spalarıma bak, YouTubers'lık olacaklar. <laughs> Hey Allah'ım ya. Evet, kanallarımızı takip etmeyi unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, özellikle Vector ve Kozmo ile abiyle ablayla videolar gelmesini istiyorsanız tabii ki bizim şirket videolarımız da gelecek. Aynı zamanda 1 milyon olduğumuzda bir sürü Vector Kozmo dağıtacağız. Aşağı açıklama kısmında bulunan kanallara abone olabilirsiniz. Orada bizim kendi dijital ailemizin oyun kanalı da var, DigiGame diye. Kanallarımıza abone olmanız Instagram'da dahil sizlerin çekilişte bayağı işine yarayacaktır. Yeni bir videoda görüşürüz. Schweizer!